Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün süper bir kışkırtmanın içerisindesiniz. Üstelik bu video gizli. Hem de sadece bir kişiden. Kimden? Annemden gizli. Çünkü bugün anneme bir kışkırtma yapacağız. Bu videomuzda kullanacağım alet edevatlardan biri olan bu. Nar ekşisi. Rengi de kırmızı. Ah bu kırmızı kırmızı. Annemin başına neler açacak. Vallahi söylemiyorum şu anda sürprizi bozmayayım diye. Bu arada arkadaşlar annemle Eflin'in, hatta bazılarının içinde babam bile var, kışkırtmalarını bana karşı izlemek için alttan hemen kanala girebilirsiniz. Bu arada aileme kışkırtmalarımın devamını istiyorsanız bu videomuza tam 30.000 like istiyorum. Çünkü gerçekten bu şaka birazcık riskli. Bu arada şaka biraz burayı kirletebilir. O yüzden zaten burada yapmayacağım arkadaşlar. Şimdi şakayı yapacağımız yere gidiyorum. Tripod düştü. Bunlar ekşisini alıyorum ve tripodumu alıyorum. Şimdi sessizce çıkalım. Arkadaşlar sessizce düzeni kurup lavaboya geldim arkadaşlar. Şimdi kamerayı hemen ters çevirelim. Bakın şakamız tam olarak burada olacak. Şimdi size tripoda takıyorum. Evet arkadaşlar şu an kameramı kurmuş bulunmaktayım. Bir dakika şöyle lavaboyu da göstereceğim. Evet çok heyecanlıyım. Hadi o zaman ilk denemeyle başlayalım. Şimdi bakın nar ekşimiz burada. İlk öncelikle ilk denememize başlayalım. Yani ben nar ekşisi severim ama salata da severim. Ağızda çok sevde kaldım. Şimdi bunu biraz koyacağım bu arada arkadaşlar. Şimdi ilk önce birazcık tadına bakalım. Aha, çok kötü. Çok kötü. Şimdi bir deneme yapalım arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlıyım. Hazırsanız. Çok kötü. Çok kötü arkadaşlar. Gerçekten çok kötü. Şimdi birazcık şundan lavaboya damlatacağım. Gerçekten kan kusmuş gibi gözükmek için şu an. Şimdi içmek için biraz koyalım. Bunu içeceğim. Çok gerçekten midem bulandı. Hani şuracıkta kusabilirim. Tamam, hazır mısınız?
Anne, anne koy. Delilleri ortadan bir yok edelim. Bu bardağı bir kaldırmam lazım. Buldum. Bakın bunu buraya koyacağım. Oradan annem hayatta göremez. Şimdi bundan ağzıma alacağım. Ondan sonra öf, çok midem bulandı denemede de. Hazırsınız. Anne, anne koy, anne, anne.
Tuana? Tuana? Lavaboda mısın? Tuana
Anne gel.
Tuana? Ne oldu, kusuyor musun?
Anne.
Tuana midem bulandı. Tuana! Bu ne?
Anne.
Anneciğim kan mı kustun sen? Tuana! Bu ne? Anneciğim bu ne? Tuana! Ne olsun? Aklım çıktı sen.
Gerçekten midem bulandı.
Çekim mi yapıyorsun?
Evet.
Seni var ya, var ya, var ya çimdiklemem lazım var ya.
<laughs>
Var ya çimdiklemem lazım.
Ya anne, anne, ya anne.
Aklım çıktı ya. Şu lavaboya bak ya. Şu lavabo kırmızı. Kan gibi.
Anne gerçekten midem bulandı.
Ay arkadaşlar.
Arkadaşlar ağzıma diş macunu alacağım.
Arkadaşlar lavaboyu gördün mü bari? Arkadaşlar lavaboyu bir görmelisiniz. Kan gibi lavabo. Kıpkırmızı yapmış lavaboyu. Aklım çıktı.
Arkadaşlar ama midem bulandı.
Aa, Tuana ya. İyi yani iyi. Bu kışkırtma mıydı?
Evet.
Tam kışkırtma oldu. Yüreğimi ağzıma getirdim Tuana.
Anne kaç like istiyorsun intikam için?
Ay ne dur like'ını mike'ını başlayacağım şimdi dur.
Ama sen kırdın telefonumu.
Dur kızım ya git kırması ya.
Kırdın.
Ay aklımı çıkardım var ya. Ay ben lavabodasın.
Önüme koy.
Hayır lavabodasın ben. Yani diyorum ki Allah Allah ne olabilir falan. Niye sonra girince kusuyorsun sandım. Bir baktım kıpkırmızı lavabo. Ay Tuana Allah gerçekten bu şimdi çimdiklenecek zamanda.
Ya ben. <laughs> Ya anne.
Çimdiklenecek durumda aklımı çıkardın aklımı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ne yapayım? Onlar benim telefonumu kırdılar.
Telefonunu kırmadık. Telefonunun üzerindeki koruyucuyu kırdık.
Ben de kan kusmadım.
Annem aklım çıktı şu lavabo.
Nar ekşisi kustum.
Allah'ım şu lavaboya kıpkırmızı yapmış lavaboda.
Ama ne yapayım anne? Yoksa inanmayacaktın.
Allah iyiliğini versin.
Arkadaşlar kışkırtma bitti ama annem gitti. Lavaboyu terk etti. Bayağı bir korktu. Çünkü gerçekten bizim sağlığımıza bir şey olacak diye zaten kadın üzerimize titriyor. Bir de yani böyle olmuşken anne. Annem, anne.
Anneciğim ne oldu? Neden küstün?
Kızdım. Kızdım. Çok kızdım Tuana.
Ya anne.
Ya anne olur mu anneciğim, aklım çıktı ya. Hayır yani şaka yap da böyle bir şaka yapmak, çok kızdım ya. Yani tamam benim
Anne siz de benim 8,5 milyarım telefonumu kırdınız.
bak başladık yine. Ya bak telefon olabilir, şu olabilir böyle. Ay çok korktum Tuana. Girdiğim anda böyle tamam kusmak kusma olabilir. Kusma herkes kusabilir. Ama bir anda böyle lavaboyu kıpkırmızı görünce dedim ne oluyor? Elim ayağım boşandı. Tuana ne yapayım yani sen de.
Ya anne yani.
Nasıl kızmayayım? Nasıl kızmayayım anneciğim?
Ben de bilgisayarın camını kırma şakası yapayım.
<laughs> Hayır. <laughs>
Anne.
Sen hala çekim yapıyorsun herhalde.
Evet.
Arkadaşlar gerçekten gerçekten bu harbi kışkırtma oldu yani benim için. Yani Tuana'ya biz kışkırtmalar tabii ki yaptık. Ama bu bir anda böyle lavaboda ya çok kırmızı olmuş her yer. Böyle kırmızılığı görünce ben ne oluyor dedim yani.
Ya ben zaten senin çok korkacağını bilerek bu kışkırtma yaptım. Çünkü siz de benim burada ağzımı yani yüreğime getirdiniz. Yüreğimi ağzıma getirdiniz. Ya anne özür dilerim. Zaten bak biliyorsun ben hemen güldüm zaten bilerek. Çok hemen korkma diye.
Ya teşekkür ederim, iyi ki öyle yaptın. Çünkü ben hani hayır babana falan.
Anne ben babama da yapmayı düşünüyorum bunu.
<laughs> Babam bilmiyorum, babam benden daha büyük tepkiler verir. Ama şöyle Allah'tan hemen güldün. Yani hemen gülmeseydin bilmiyorum. Allah'tan güldün hemen. Ciddi söylüyorum yani o da olmasa ben iyice artık feryat figan olacaktım sanırım. Özür dilerim dedin, özrünü kabul ediyorum. Çünkü bu bir şakaymış.
Evet özür dilerim.
<laughs> Yine de seni çok seviyorum.
Kışkırtmaydı.
Aynen kışkırtma, şaka neyse her neyse seni çok seviyorum. Arkadaşlar sizi de çok seviyorum.
Ben de seni anne. Ben de size arkadaşlar.
İyi ki Allah'tan çok uzatmadın şakayı. Kısa kestim. <laughs> Niye affettirmek için mi geldin sen şimdi?
Evet.
Kamera da elinde.
Evet.
Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse sıkıntı yok.
Arkadaşlar da duysun istedim.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Seni çok seviyorum.
Tamam.
Problem değil ama o an korktum. O an korktum. Bana kesin böyle şakalar yapmayın. Gerçekten korktum o anda.
O zaman arkadaşlar ben de sizleri çok seviyorum. Bu tarz kışkırtmaların devamını istiyorsanız dediğim gibi bu video 30.000 like istiyorum. Çünkü annemin gerçekten yüreğini ağzına getirdik. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.